Eve.
Patronsun tabii, parayı vuruyorsun. O kurs benim, bu kurs senin değil mi?
Ya, kurs.
Sen Fransızcayı da öğrenirsin.
Aha, parlez français?
Efendim?
Parlez
Oo. <laughs> Efendim şey e, bir dakika dur.
Come sta? İtalyanca.
Je t'aime.
Do you speak?
Je t'aime, je t'aime.
Ha, je t'aime. Ha, je veux bien, merci.
Je t'aime. Je t'aime.
Aha, comment ça va? Nasılsın?
Comment ça va?
İyi misin?
Özür
Bunu biliyorum. Bu çok eski video, evet.
dilerim. Yanlış Ne?
Aujourd'hui, bugün bir futbol maçı var diyelim bu akşam.
Ne?
Diyelim mi aujourd'hui bugün?
Teyze seni seni kutluyorum ya.
Diyelim mi? Yok. Do you speak English? Yes.
I can't speak English.
Oh, very good.
Okay. How are you?
Okay. Fine, thank you. Not good, not bad. Not good.
Why?
I'm busy because I was in village last week.
Busy. Ah.
I worked in the garden. Okay.
Okay. How old are you?
I am sixty-three years old.
Oo.
And you?
Ben young.
Oğlum bu arada bunu konuşamayan var lan. O, İngi- gerçekten genç olup şu İngilizceyi konuşamayan insanlar var. Helal olsun vallahi.
Young man, young,
Young.
Past tense falan kullandı oğlum.
young man.
twenty-four. twenty-four.
twenty-four. I married. I have got three children. <laughs> Yes.
<laughs> Ben yazıyorlar.
Where are you from?
Puh, utanmadan ben yazıyorsunuz be ya.
I live in İzmit because I am Akçakoca. In Akçakoca.
Akçakoca. Okay, okay. Okay. Nice to meet you. See you.
See you.
See you.
See you later.
See you later.
Have a good night. Have a good day.
<laughs> I love you. <laughs> Hadi. See you.
I took, I took, I took eight months in Besa eh, course.
Gerçekten ben kurs. Okey.
I took sekiz, ha İzmit, İzmit.
Okey. İzmit Belediyesi. İzmit Belediyesi. Oo, okey. Peki İzmit Belediye'mizin o kurslarını nasıl buluyorsun?
I took very good.
Very good. Efendim Türkçe'ye geçelim. Türkçe artık Türkçe.
A beautiful.
Bizi
Is my teacher Osman Akvesli.
Okman Akbesi.
Osman Ak.
Ablam
Kadını görüyor musun? Helal olsun. Bir de hani bu yaşında öğrenmiş ha. Önceden öğrenip de onu satmıyor yani. Devletin verdiği kursa gidip sekiz ayda İngilizce öğrenmiş. Derdini anlatacak kadar.
artık Türkçe'ye geç ablam. Bırak İngilizceyi.
Yani hocam.
Varsa Fransızca gel
Ya bırak ablam, öğrenmiş, bırak yardırsın ya. Lale Kokurgancı yüz lira yollamış. O ne ya? doksan üç doksan dört yılları yan kasa yıllarından gelen bir gamer olarak <laughs> I B M abo yıllarından gelen bir gamer olarak keyifli yayınların sayesinde Twitch'e bulaştım. A Way Out kısa ama keyifli bir oyun. Keşke hem e, episodik hem de co-op oyunları daha fazla üretseler de bol bol oynayabilsek. Seviliyorsun yazmış. Lale teşekkür ederim yüz liran için. Umarım Twitch'te başarılı olmaya adım adım ilerlersin yeni başladıysan. <clears throat> Ba- bağış nasıl yapılıyor? Başlar baş. Senler abi ben üçte oyun sahnesi yaptım. Yorumlarsan çok sevinirim. Oğlum bu Blazing Sails'dan mı alıntı diye baktım da güzel yapmışsın ha. Bakayım kılıçlar mılıçlar. Gayet iyi. Render'ı mender'ı, ışıklandırması. Eline sağlık kardeş. <clears throat> İyi yayınlar demiş bir de sonra da.
kapışalım.
He, İngilizce konuşan ablamıza baktık. Dur şu videolara bak.